Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Osmanlı padişahları neden yabancı kadınlarla evlendiler arkadaşlar? Hani neden sadece Türk kadınlarla evlenmediler de yabancı kadınlarla evlendiler? Arkadaşlar sebepler arasında yani bana göre güzel olmaları, yabancı kadınların güzel olması. Şimdi ele getir-, geçirilen şehirlerde arkadaşlar işte esirlerin arasından güzel kadınlar padişaha hediye olarak gönderilir. Örneğin arkadaşlar Avcı Mehmet vardır, dördüncü Mehmet. Onun eşi arkadaşlar çocukluk yıllarında işte bir yer fethediliyor. Eşi ona çocuk yaşta gönderiliyor. Yani dokuz yaşında, Mehmet de o yaşlarda zaten. Tahta küçük yaşta çıkmıştır dördüncü Mehmet. İbrahim öldürüldükten sonra. Yani ele geçirilen şehirden arkadaşlar, şehrin ismini unuttum kusura bakmayın, hangi seferdeydi. Oradaki bir çocuğu alıp hediye olarak gönderiyorlar. Yani gönderen de paşa. Hani paşa da çocuk diyor hani çok güzel. Hani yüz güzelliği açısından yabancılar çok güzel olunca arkadaşlar işte hediye olarak padişaha gönderiliyor. Bir de dini açıdan bakarsak hani evlilikleri işte yabancılar, hani İslam daha hızlı yayılsın yabancılar arasında da diyerek de böyle de bir şey var ama genel ağır basan yön arkadaşlar yabancı kadınların çok etkileyici güzellikte olmasıdır. Gerçekten padişah eşleri güzel olduğu söylenir arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.